Fiziksel, kas ve eklemler üzerindeki faydaları: el kaslarını güçlendirir. Parmak, el ve ön kol kaslarının dayanıklılığını artırır. Özellikle el kaslarında güçsüzlük, titreme veya çabuk yorulma varsa faydalıdır. Eklemleri esnek tutar, yumruk açıp kapama hareketi, el eklemlerindeki sinovyal sıvının dolaşımını artırır. Bu da sertliği ve tutukluğu azaltır. Kan dolaşımını artırır. Parmak uçlarından kalbe kadar kan akışını hızlandırarak el ve parmaklardaki dolaşımı destekler. Soğuk eller için de etkilidir. Tendinit ve karpal tünel gibi sorunlarda destekleyicidir. Doğru şekilde yapıldığında sinir sıkışması riskini azaltabilir. Ancak ağrı varsa fizyoterapist kontrolünde yapılmalıdır. Nörolojik ve psikolojik faydaları: el-göz koordinasyonunu geliştirir. Özellikle rehabilitasyon sürecinde, örneğin inme sonrası, sinir-kas koordinasyonunu yeniden kazandırmak için kullanılır. Stres ve gerginliği azaltır, yumruğu sıkmak bir nevi bedensel stres boşaltımı sağlar. Sonrasında gevşeme hissi yaratır. Dikkat ve odaklanmayı artırabilir. Bazı çalışmalar kısa süreli olarak sol elin sıkılmasının sağ beyin aktivitesini artırabileceğini, yaratıcı düşünmeyi tetikleyebileceğini göstermektedir. Ne zaman ve nasıl yapılır? Isınma egzersizi olarak el veya kol egzersizlerinden önce bir iki dakika yapılabilir. Gün içinde kan dolaşımını artırmak için uzun süre bilgisayar başında oturanlar ara ara bu hareketi yaparak parmak ve bilek sertliğini önleyebilir. Teknik: elinizi sıkın, fazla zorlamadan. üç beş saniye bekleyin, yavaşça açın, parmakları sonuna kadar uzatın. on on beş tekrar yeterlidir.